Yaşadığımı biliyor muydunuz? Evet arkadaşlar, bugün Shinkansen 0 diye bir oyun oynayacağız. Anomali bulma oyunu diye biliyorum. Chillazart yapmış yine. 5 oyununu bitirdik kanalda, 5. Neyse. Türkçe var mı? Burada yok. Burada da yok. Bu ne? Böyle bir dil mi var? Bu ne? Tövbe tövbe. The game will start from beginning. Ben bu oyunu hiç oynamadım ki. Oğlum bu ne? Dur. Oo. Burada bir kedicik var. Böyle bir telefon uyarı şeyi var. Burada bir abimiz oturuyor. 16'da oturuyor. Anomali bulmada çok iyiyimdir bu arada. Burada bir çocuğu var. Ablası uyuyor. 4 numarada bunlar. Burada bir ablamız var. He. Anomali varsa geri döneceğiz herhalde. Aynen. Şu an burada anomali yok. Şu an burada anomali yok. 7'deyim. Baksana. Ben hala aynı yerdeyim.
こんにちは。
Hey mister.
何じゃあ後でまた会おうね。
İyi. Seni bunu bitirince tekrar göreceğim, görüşeceğim falan diyor. Anomali var mı abi? Shit. Direkt anomali burası zaten. Ben geri gidiyorum. Direkt anomali burası. 6! Bu çocuk gitmiş. Ama bence anomali yok. Bu abla hala uyuyor. Bu kadın böyle miydi? Tam hatırlamıyorum. Ama anomali yok. Oo!
Oh shit. Orada bir adam vardı. Gördünüz mü? Oradan gitsem ölebilirdi. Ben bir şey mi gördüm? Yanlış mı gördüm? Yanlış görmüşüm. Anomali yok ya. Anne anomali yok. Evet. Tam burada yine bir abimiz var. Bir anomali görmedim.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Katiyen yalan. Geri gidiyorum. What the fuck? Beleşten oyun kazandım lan. Anomali. Aç kapıyı. Anomali var. Bu tam bir anomali. Hızlıca geliyorum. Görmüyorum. Bu abla hareket ediyor muydu? Bir göz var ve bana bakıyor. Bence burada bir anomali var. Evet. Her yerde bir göz var. Gerçekten üzgün bu göz. Bu abimiz yine böyle. Lazım. Aa. Kop kop. Sayılarda yine bir şey yok. Az önce 2'ye kadar geldik. 3. Bu abla bak hareket ediyor. Ama o gözler yani. Aynen. Biraz çok mu parlak? O adamda bir şey göremedim. Sadece bakıyorum. Oh, bir değil son oda. Dur, sesi kısıyorum. Çok açık. Aynen şimdi oldu. Ama şimdi volümünü arttırmam lazım. Dur. Abla bir anda üzerime atlarsa.
Yansımaya bakalım. Orada da bir şey yok. Aynen, iyi. Sıfır mı? Ama oyun çok kısa sürdü. Çerezlik oyun işte arkadaşlar. Bence oyun bana bahşedildi. Hayır! Ne? Hadi bakalım. Conductor's Room. Bitti herhalde. Ödüm koptu. Mısınız? Bırakın ben de gidelim.
本日は新幹線をご利用いただき、誠にありがとうございます。
Uyarı lütfen.
ただいま当列車におきまして、線路上 での接触事故がありましたので、安全確認のため、しばらく停車いたします。
Bir dakika, size çevireceğim.
運転再開におきましては、現在見通しが立っておりま せん。
There is no plan for the train.
本日はお急ぎのところ、誠にご迷惑をおかけいたします。
Adam direkt konuşuyor. Lütfen affedersiniz falan.
Attention please.
Birazcık durduk. Yani uyarı.
There is no plan for the train.
Çocuk ne yapıyorsun? İleriye geliyormuşuz. Anomali bulduğumuzda ileriye. Ve 3 hakkımız varmış. 3 kere herhalde yakalanırsak hayalete birine ölüyormuşuz. Shit. Anomali yoksa geri dön diyor. Bu adam bence bir işi var bu adamın yani. Bu adam ne iş? Valizini koyuyor. Çok normal bir insan. Hayır, anomali yok. Bakın hemen elimiz alışık ya. Bizi yakalamaya çalıştı. Hii, korktum. Burada bir abla var, hiç gözümden kaçırdım yani. Evet. Shit. Neydi anomali?
Ben anomali olup olmadığını ilk elden nasıl anlayabilirim? Ben daha buraya yeni gelmişim. Ucu. Burada anomali yok ya. Hostes niye gelmiş? Sandalye niye böyle yani? What the hell? Adamın ayakları... Dayı? Ah, İnsan mısın? I don't know. Sus ya. Sus ya. Senin hikayen beni ilgilendirmiyor şu an. Ben bir lavaboya gireyim. Ben tipime bakayım. Oynayayım lan ben. Hostes gidiyor. Bu ne lan? Bu bence kesinlikle bir anomali. Bu anomali. O bir anomali. Orada yani görünmez olduğunu zanneden bir hayalet beni kandırabilir mi zannediyorsun? Bir anomali bu. Bir anomali. Bir anomali o. Bana öyle tip tip bakan bir adam tabii ki bir anomalidir. Bu abla var ya. Tertemiz bir insan. Ben niye öyleyim? Neden yavaşladık? Tren gidiyor. Ben diyorum neden yavaşladık? Tren batıyor. Oraya ulaşmam lazım. Ölüyoruz. Bu tabii ki bir anomali. Burası ne? Çocuk.
ねえ、僕 たち生きて帰れると思う？
Merhaba boy abi. Do you think we'll ever get out of here alive? Buradan canlı çıkacağımızı düşünüyorum. Yani buradan canlı çıkabilecek miyiz?
ねえ、お兄さん。
Bilmiyorum. Kadın orada. Evet, iyiyiz. Genciz. Bu abimiz iyi. Bu abi böyle mi duruyordu lan? Evet. Ne oldu? Bir şey oldu. Öldüm herhalde. Yedi mi?
Aa, green light. Hareket etmedim. Ananı. Ödüm koptu. Pislik çocuk. Oh, geçtim. Bu abla gelmiyor bu arada. Bu abla ne yapacak? Ben buradayım. Hiçbir şey umurumda değil. Bu ablada bir şey var. Şuraya geçeyim. Bak bak bak. Gördünüz mü? Abla gelmemi bekledi herhalde. Of. Dayımız yine burada.
1。
Host yok host. Beni böyle numaralarla kandıramazsınız. Az önce salak gibi her şeye gidiyordum ya. Bu adam yine aynı. Burada bence bir anomali yok. Bir anomali yok. Bu adama bir yumruk atasım var. 4. Bu adam kadın farklı şeyler getiriyor sanki. Gariplik sezdim gibi de. Neyse yok bir şey. Evet. Japon treninde psikopat adamların arasında anomali buluyorum. Evet. Ya aynı yer. Çocuk.
ね、ぼ、ね、僕。
Bu bir anomali. İki de bu ne lan, yerlere ne oldu? Evet. Bu anomali var. Stop anomali. Ne oluyor lan? Işıklar gidiyor. Bu adam yine aynı şekil. Lan! Daralıyormuşuz. Ben de diyorum ne oluyor? Sıfır. Bu abla burada. Anomali var bu arada. O abi orada değil. Bu abi de burada değil. Ve ayrıca yavaşlıyoruz. Buna beleşten verilmiş bir oyun bu. Conductor's Room'a gidiyorum. Oh! Bitti mi abi? Ne oldu? O çocukla beyaz ışık. Özgürlük. Son 1 mi? Son 2, son 3, son 4. Allah yardım etsin bize. Evet. Chillazard'dan bitirdiğim 6. oyun. Evet. Bence güzel bir oyundu. Bay bay işte. <laughs> 40 dakika, 1 saatlik bir oyun. Normal insanlar 40 dakikada bitirir yani. Kolaydı. Bak easy mod bile kapalı. Hadi bay bay. Bay bay.